Gel bakayım, gel şurada ye, gel. Gel şu tavşan kardeşin yanında ye, gel bakayım. Gel bak, tavşan kardeş ot yiyor bak. Gördün mü? Gel hadi. Aferin kara kuzuma benim. Yakışıklı kuzum benim. Güzel kızım. Çok süslüsün kız. Tavşan kardeş de çok süslü. Heh. Sen ne istiyorsun? <laughs> Kedi maması mı istiyorsun sen? Heh. Yayılıyor. He kuzum. Hı, hı. Tavşanlarla iyi mi geçiniyorsun? Hı? Kovalamıyorsun değil mi? Tavşanlara. <laughs> Oy oy oy, sevgi kelebeğim benim. Nasıl mutlu oldu. Heh, ne, ne istiyorsun? Kedi maması mı istiyorsun sen? Bak bak, bu da kedi maması yiyecekmiş. Dur bakayım dur. Yiyecek mi acaba? Bir bakalım gel. Bakalım yiyecek mi? Yiyecek mi? Dur bakayım bir. Dur bakayım. Sevmedi. Sevmedi. Tavşan kardeş kedi mamasını sevmedi. Dur bakayım. E sen de mi yiyorsun? Sen de mi kedi maması yiyorsun? Beraber mi yiyorsunuz? <laughs> Neyse sen ot yemeye devam et hadi. Korkusuz tavşan. Maşallah. Hadi kalın sağlıcakla.